Girersek birazdan kilometrenin değiştiğini,
İkinci el araç fiyatları sıfır aracı geçti. Bu durum dolandırıcıların iştahını kabarttı. Yeni yöntem kilometreyi mile çevirmek. Bu şekilde pek çok vatandaş mağduriyet yaşıyor.
kilometrenin birimini değiştirmek, mile çevirmek bilinçli yapılan bir şeydir. Ee, yani bunu ben bilmiyordum, haberim yoktu gibisinden şeyler söyleyen satıcı doğru söylemiyordur.
Dolandırıcılar yabancı üretim otomobilin kilometre ibaresini mile çevirip öyle satıyor. Dikkatli olmayan bu hileye kanıyor.
Bir mil yaklaşık olarak bir nokta altı kilometreye denk geldiği için mile çevirdiğiniz zaman araç daha düşük, rakamsal olarak daha düşük görünür göstergede.
Dolandırıcılar elli lira karşılığında on bin lira kar ediyor. Aracın fiyatı arttıkça kar da artıyor.
Adam elli yüz lira e, kilometre düşürmek için cihaz parası veriyor. yüz bin liralık bir araçta e, yaklaşık on bin lira fazlasına satıyor aracı.
Kilometresi mile çevrilen araç cazip hale geliyor. Tabii ki satışı da. Bu tür durumlarda yapılması gereken suç duyurusunda bulunmak.